Arkadaşlar yeniden merhaba. Bir önceki videoda ızgara harpun nedir, nasıl alınır onları anlatmıştık. Şimdiki videoda da nasıl kullanacağımızla ilgili bilgiler vereceğim. Göllerde kullanılabiliyormuş. Göllerdeki balıklarda. Şu anda atmaya çalışıyorum. Lanet olasıca balık kaçıyor. Yakalayabilirsem göstereceğim size inşallah. Neredeyim onu da söyleyeceğim. Da yakalama sıkıntısı var birazcık balıklarda. Map'te arkadaşlar şu Thaldrassus'ta Valdraken'ı biliyorsunuz zaten. Thaldrassus Valdraken Dragon Isle'da. Valdraken'ın hemen arkasında bir Rivermont Fishing Hole var. Bu Rivermont Fishing Hole'de kullanabiliyormuşuz harpunumuzu. Nasıl kullanabiliyormuşuz? Böyle geziyormuşuz. Gezdiğimiz yerlerde büyük bir balık yakalarsak, balık görürsek ki şu anda göremiyoruz. Video çekeceğim mi? Göremeyiz abi. Sabahtan beri 50 tane balık tuttum bu arada harpunla. Harpunumu da buraya koydum ama tabii onu da büyük ihtimalle şu fishing'in oraya bir yere sıkıştıracağım. Tahminim. Şu anda yapmayacağım onu da, bir ton toyum var. Hatta şey yapmadım da şu anda var birkaç tane toy ya. Oyuncak almadım. Neyse. Size harpunu göstermek istiyorum ama harpunu göstermem için benim bir tane lanet olasıca bir balık görmem gerekiyor. O lanet balığı şu anda göremediğim için arkadaşlar onu da gösteremiyorum size. Ne yapacağız şimdi? Her seferinde video mu çekeceğim ben arkadaşım? Balık tutmak için. Bu mudur yani? Şu anda görmüş olduğumuz, <laughs> kısaca anlatmak gerekirse şuraya doğru gideyim ben bir saniye ya. Ben bir bulmak istiyorum abi o lanet balığı. Az önce buldum. Aha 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 durun lan. La durun la la durun, video çekiyorum. <laughs> Bakın arkadaşlar atıyorum, tutmadı. Tutacak inşallah. Hadi aslanım hadi. Hadi yakala. İşte bu. İşte bu. Görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz. Çekiyoruz arkadaşlarla beraber. Gençleri tanımıyorum bu arada. Bir daha çekiyoruz. Büyük balık yakaladık şu anda. Harpun bu işe yarıyor arkadaşlar. Büyük balık yakalıyoruz. Şu an bastıkça böyle ortada bir şey çıkıyor bu arada harpunu kullandığınızda. Her zamanki gibi. Bakın şimdi o balığı çektik biz. İçinden ne çıktı? Cu çıktı. Aleona Semioat çıktı. Hiçbir işe yaramıyor diyor. Şunu da bari tutayım diye hazır buradayken. Bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar harpunumuzu. Onu da çözmüş oldum. Harpunu böyle kafamıza göre her yerde kullanamıyormuşuz. Sadece belli göllerde. Ha, bakın bir tane daha yakalayacağız şimdi. Hemen harpunumuza basıyorum. Hop yakaladı. Gel yavrum. Gel baby. Gel. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorsun. Lan oğlum beni çekme. Ben video çekiyorum. Eşşoğlu eşek. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda hala bende balık. Şu arkadaş da bir zahmet edip bir harpun atarsa tek başıma biraz zor yakalayacağım. Çünkü namussuzu çok büyük. Evet şu anda beni zorluyor hala. Hadi arkadaşım destek atar mısınız please? Oğlum harbi bayağı büyükmüş lan bu.
Ananı sikeyim, yanlış bastım galiba. Ananı sikeyim. Oğlum kaçırdık balığı. Lan ulan bir video çekiyordum.
I can't use that item.
Video çekiyorduk oğlum. Anasını siktiniz balığın. Balığı da öldürdüler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Teşekkür ediyorum gençler. Balığı öldürdüğünüz için. <laughs> Harpunla çekecektik köşeye. Loot yapacaktık. Balıkçılık mesleğinde bayağı bir işe yarıyor harpun, onu söyleyebilirim. Normalde bir tane iki tane balık tutacağınızda bir tane öyle büyük bir balık yakaladığınız zaman en az 6-7 balık ya da 8 balık kadar bir değeri oluyor. Video izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür etmeden önce şunu bir kimse çökmezse şu balığa bir yakalamak istiyorum arkadaşlar. Hadi yavrum ya. Bak destek at kardeşine. Destek atar mısın lütfen? Orospu vurma lütfen. Şimdi şunu da etmek istemiyorum ama. Ha bak pult. Achievement geldi lan. Aa, achievement yapmayalı da. 15 dakika oldu amına koyayım. Çok da olmadı yani. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Oğlum çok büyük balık bu. Çek. Çek aslanım. Çek yiğidim. Çek. Ben de çekiyorum hep beraber. Hadi gençler. Karadeniz uşaklarım benim hadi. Çek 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 çek. Çek. Hadi oğlum az kaldı. Çek. Evet arkadaşlar yakaladık. Great job. Thanks you guys. Yine Cu çıktı. Curlian fish falan filan çıktı. Neyse çok dert değil ne çıkması. Önemli olan size göstermemdi zaten. Dediğim bölgede arkadaşlar yine Thaldraszus, Valdrakken. Valdraken'dan sağdan yukarıya doğru uçuyoruz. 3'e basıyorum ben şeydeyken, binekteyken. 3'te ışın zıplıyorum böyle uçuyorum. Ondan sonra orada zaten göreceksiniz bir balıklı bir alan var. Burası balık yakalama alanımız. Ayrıca da günlük balık görevlerini de buradan yapıyoruz. Zaten balıkçılıkla ilgilenen arkadaşlar bilirler. Şurada onu da hemen çıkmadan videodan göstermek istiyorum. Şurada bir abimiz var. Brix diye. Bu takılıyor hep burada. Bu her gün bir günlük görev veriyor. Aynı zamanda şurada da bir abimiz var. Fisherman bilmem kim işte. O da veriyor. Onların ikisinin görevini yaptığınız zaman bir buraya bir ağ atabiliyorsunuz. Bir de bakın hemen şu karşısında bir alan var. Buraya bir ağ atabiliyorsunuz. Bu iki ağı attıktan sonra burada 10-11 saatte bir gelip buradan loot yapıyorsunuz. Hani çıkan lootlarda bir şey çıkmıyor öyle çok fazla. Şu skabeli bilmem ne balığı çıkıyor. Ondan sonra şuna çok fazla dokunmayın. Daha önceki birkaç videomda söylemiştim. Bu orospu çocuğu. Bu balıklarınızı alıyor devamlı. Ondan sonra o yüzden çok dalmıyorum ben bu ibneye. Bundan ve şu arkadaştan görevleri aldıktan sonra önce şuraları lootluyorum tabii şu anda hani bunları şey yaptığım için, yerleştirdiğim için. Bunları lootluyorum bu ikisini. Sonra bunun görevini yapıyorum. Sonra bunun görevini çok basit zaten o görevler. Anlatmama gerek yok o kadar fazla. Şeyden görüyorsunuz zaten buradan. Quest şeyinden.
Daha sonrasında da tekrardan buraya ağlarımı atıyorum. Buradaki mevzum bitiyor. Buraya gelmemin sebebi de harpoon nedir, nasıl kullanılır onu anlatmak istedim. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum. Videoyu beğenin. Yorum yapın. Yapmasanız da olur lan. Canınız sağ olsun. Çok dert değil. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.